Merhaba dostlar. Bugün yine size bir ölüme yakın deneyim nakledeceğim. Her zaman olduğu gibi. E, kamu spotumu tekrarlıyorum. Ölüme yakın deneyimler e, Cenab-ı Hakk'ın her milletten ve inançtan seçtiği insanlara bilgilendirme veya uyarı amacıyla yaşattığı kalp krizi, trafik kazası gibi ölüm noktasına gelmiş insanlara yaşattığı deneyimler olup, bu deneyim esnasında kişinin cennet ya da cehenneme gitmesi onun öldükten sonra cennet ya da cehenneme gideceği anlamına gelmiyor. Onların kuralları belli. Ölümden sonra hesap günü ancak Rabbimiz karar verecek. Kimin cennet ya da cehenneme gideceği ve bazılarının hayal kırıklığına uğrayacağını tahmin edebiliyorum. Bunları naklettikten, bu sık sık tekrarlanan ve değişik ithamlara maruz kalmama sebebi olan açıklamayı yaptıktan sonra size bugün Betty'nin bir ölüme yakın deneyimini anlatacağım. İlginç tarafları var. Onun için bunu seçtim. Betty çok kötü bir ailenin içine doğmuş. Anne ve baba uyuşturucu bağımlısı, her türlü şiddet var evin içinde ve küçük yaşta daha o da bulunduğu ortama uyarak uyuşturucuya başlamış bir çocuk. İnançsız, ateist kendi söylediğine göre. Zaten ona inanç kazandırabilecek bir ortamda yok. Böyle bir durumdayken yirmi üç yaşına kadar geliyor uyuşturucu müptelası. on sekiz yaşında da bir kız kardeşi var. İkisi bir gün eve geldiklerinde anne ve babalarını intihar etmiş ve ölmüş buluyorlar. Tahmin edebileceğiniz gibi bu artık insanın dayanabileceği sınavların en ağırlarından birisi. Nitekim Betty bunun sonrasında tamamen uyuşturucuya düşüyor. Her türlü suça bulaşıyor. Her türlü suç işledim ve insanların hayatında insanlardan etkilenen değil, onları etkileyen, onlara zarar veren kişi olacağım diyor ve öyle olmaya başlıyor. O kısma dair bazı fotoğraflar videonun içinde başlangıç kısmında yer alıyor. Bakmak isterseniz orijinal linki ve zaten veriyorum, oradan görürsünüz. Ve sonunda aşırı doz uyuşturucu aldığı için de o ölüm noktasına geliyor ve bir ölüme yakın deneyim yaşıyor. Ölüme yakın deneyimde önce kendisini o mutlu, müthiş huzur veren tünelde buluyor.
Tünelde beni önce çok kısa süre önce hayatını karşılama, kaybetmiş olan erkek arkadaşımla babam karşıladılar. Birlikte o ışıklı, böyle cennetvari bir ortam dediği ortama götürülüyor. Ve oradayken mümkün değil diyor ya, çok kızdım diyor. Belki bu deneyimleri yaşayıp da oraya giden tek kızan benim. Yani ölümden sonra bir hayatın olması imkansız. Benim gibi birinin cennet ortamına gelmesi imkansız dedim ve kızdım diyor. Sonra sakin ol dediler diyor. Huzur içinde, etrafta sevgi ve huzur dolu bir atmosfer vardı. Geri dönmen lazım dediler. Hayatının dengesini kurmak için geri dönmen lazım. Olmaz dedim. Ben zaten çok kötü bir hayat yaşadım. Burada kalmak istiyorum. Ben dönmek istemiyorum. Mümkün değil. Dünyaya gelmeden önce yaptığın sözleşmedeki taahhütlerini yerine getirmen lazım. O sözleşme yine karşımıza geliyor. Burada ilginç noktalar göreceksiniz. Diyorlar, diyor ki e, Betty, sonra beni diyor bir sanki e, video oyununun içinde buldum kendimi diyor. Bir ışın, ışık halindeyim, ışık topu halindeyim. Karşımda işte o dönemin şartlarında, yani bu iki bin on dokuzda oluyor, çok da geç erken şartlarda değil. Ee, bir işte fötr şapkalı, takım elbiseli birisi karşıladı. Bana rehberlik etmek üzere bir süpermarket gibi bir yerdeydik. Bütün raflarda işte e, kutular vardı. Kutuların üzerinde de içinde değişik deneyimler, yaşam deneyimleri bulunan e, resimler vardı. Ben onların hızlı bir şekilde en derin olanlarını toplamaya başladım diyor. Bunu da ben istiyorum. O dünyaya gideceğim, sevinç içindeyim diyor. Çantama doldurdum. Sonra diyor dünyaya geldim. Gösterdiler. Dediler ki bu yetmedi. Bak şimdi de bundan sonraki hayatını gösterelim. Ondan sonraki hayatım şu uyuşturuculardan arınmış, öğretmen olmuş ve insanlara yol gösteren bir kişiye dönüşmüş. İyi bir insan hayatı var. Olsun ben yine de gitmek istemiyorum dedi. Hayır, gitmek zorundasın. Başta söz verdiğin sözünü tutmak için gitmek zorundasın. Hayatını dengelemek ve düzeltmek zorundasın. Dediler diyor. Ve ben bir anda kendimi bedenimde buldum. Hemen bu deneyimin etkisinden çıkamadım. İlk yaptığım iş uyuşturucuyu bırakmak oldu. Ve bütün değişik birbirlerini tanımayan uyuşturucu satıcılarımı aradım diyor. İlginç bir şekilde ben işte cenneti gördüm, Tanrı'yı gördüm, ben artık düzeldim, yaptığımız şeyler yanlış diye yaptığım bir iki dakikalık konuşmadan sonra o insanların da uyuşturucu satmayı bıraktılar diyor birkaçı.
Üçüncü gün diyor uyuşturucu bıraktığımın korkunç bir enkaz halinde yatakta yatıyordum. Yani bağımlılıktan kurtulanlar veya da bağımlı olanlar bilirler. Bağımlılık vücutta ciddi bir psikolojik ve fiziksel etki bırakıyor. Muhtaçlık hissi, yoksunluk hissi, perişan bir haldeyim. Yataktan kalkamıyorum, kıpırdayamıyorum, bütün e, eklem yerlerim dahil her yerim ağrıyor. Bu haldeyken ne yapacağım ben? Nasıl bu halden kurtulacağım da o bana gösterilen ikinci hayatımı yaşayacağım? Bir ses geldi diyor. Tanrı'dan dile. Peki tuhaf ses dedim. Tanrı'dan diliyorum. Beni bu bağımlılığın etkilerinden kurtar ya Rabbi. Sonra diyor sanki böyle bir şey halinde, rüya halindeymiş gibi. İki tane böyle laboratuvar giysileri giymiş minik yaratığın beynimin bütün kıvrımlarını tek tek dolaşıp temizlediklerini hissettim veya gördüm. Onların geçtiği her yerde karıncalanma vardı. En son tamamladıkları zaman büyük bir rahatlık hissettim. Birden içimde hiçbir arzu olmadığını uyuşturucuya karşı ve bedenimin de toparladığını hissettim ve yerimden fırladım. Yerimden fırladım, diz üstüne oturdum ve dua etmeye başladım, şükretmeye başladım. Fakat orada eşlik eden rehber varlık, onu size söylemeyi unuttum. Ee, karşıladıktan sonra başka bir Jones, Jones diyor da Jonas aslında biraz Yunus'a benziyor. Ee, o bana rehberlik etmişti o önceki hayat ve sonrasına ilişkin gösterimlerde ve işte benimle gelmen lazım pazarlığını yapan da oydu. O varlık bana demişti ki ben bütün bunları, bütün o kötülükten sonra nasıl yapacağım, hayatımı düzelteceğim? Sana yardım edecek birisi çıkacak, yol gösterecek demişti. Öyle bir şeyde. Ama tabii bu defa da coşku, insanlar genellikle mesela bir dini yola, bir tasavvuf yoluna vesaire girdikleri ilk zamanlarda böyle bir cezbe yaşarlar. O da öyle bir cezbeye kapılıyor. Önce diyor New York'un sokaklarında dolaşıyordum, sanıyordum ki ben insanlara iyileştirme gücünü ellerimle kazandım. Gidiyorum işte e, sokakta yaşayan insanlara seni iyileştireceğim merak etme diye dokunuyordum, dua ediyordum vesaire. Çılgınca düşündüm, toparladım, dolaştım böyle. Sonra bir gün kendimi bir trende buldum. Trende karşıma belli bir dini grubun temsilcisi olduğunu işaretlerinden anladığım birisi gördüm. Birisini gördüm.
Anladım ki bana yardım edecek kişi oydu. Ve ona katıldım. Onunla, o da gerçekten bir grubun temsilcisiymiş. O grupta e, kend, zorla diyor, adeta zorla beni rehabilitasyon merkezine gönderdiler. Bağımlılıkların etkisinden tamamen kurtulabilmek için kendi gruplarının yürüttüğü bir faaliyet olarak. Ve orada aynı zamanda bir şey öğrettiler bana. Buzdolabını açmak bile istiyorsan oradayken daha kıdemli e, rehabilitasyonda bulunanların yardımını istemen lazım. Bu ne kadar mantıksız dedim. Yani ben kendim buzdolabını açamayacak bir çocuk muyum? Sonra anladım ki aslında başkasının yardımını isteyerek yaşamaya çalışmak, birlikte yaşama ruhunu, yalnızlık duygusunu ortadan kaldıran bir duyguyu ortaya çıkarıyordu. Ondan sonrasında onu hep yapmaya başladım. Ve ondan sonra değişik dini gruplar, tasavvuf grupları vesairelere giriyor. Hepsinden e, o tabii bir buçuk yıl sürüyor rehabilitasyon dönemi. Orada telefon yok, televizyon yok, hiçbir e, dijital ortam yok. Kitap var bol miktarda ve son derece diyor arkaik bir şekilde ben oturdum kitapları okudum ama çok şey öğrendim. Çok şey öğrendim. Hatta ondan sonrasında o rehabilitasyonda bana bir iş de verdiler. Sen sadece yaşadıklarını ve uyuşturucudan nasıl kurtulduğunu anlat diye. Ve bunun için bana ücret veriyorlardı diyor. Sonrasında ilk resim dedim ya videonun orijinal videosunda ilk zamanlardaki o annesi ve babasını kaybettikten sonraki dönemdeki bazı fotoğraflarıyla bir de şimdiki videodaki e, görüntüsünü karşılaştırdığınız zaman ne kadar büyük bir değişim geçirdiğini görebiliyorsunuz. Ve sonrasında diyor gerçekten böyle bir şekilde farklı bir hayatın içinde bir bir işte benim ailem olduğunu hissettiğim bir grubun içinde yaşamaya devam ettim ve faydalı oldum diyor. Deneyim bu kadar. Ayrıntılar var ama ayrıntılarını anlatmadım, geçtim bir kısmına. Burada önemli olan hususlardan birkaç tanesine tekrar dikkatinizi çekmek isterim. Birisi önceden yapılmış sözleşme meselesi değişik videolarda karşımıza çıkmıştı. Burada önceden yapılmış sözleşmenin biraz daha ayrıntısını görüyoruz. Yani düşünün büyük bir market gibi bir yere her türlü deneyimin orada resimleri bulunan kutular var. Onları kendisi seçiyor sembolik olarak. Yani burada yaşayacağı deneyimleri hem de diyor en ağırlarını seçtim. Ben seçtim diyor. Bu enteresan bir şey. Ve ondan sonra geri gönderirken sözleşme mutlaka riayet etmen lazım. Sözleşmenin gereğini yerine getirmek için geri dönmen lazım. Hayatın dengelemen lazım deniyor. Bu önemli bir şey. Ve hala diyor bugün itibariyle ihtiyaç duyduğumda dua ederek Düşüncelerimi yoğunlaştırarak değiştirebiliyorum diyor. Ve onu şöyle anlatıyor. Yani e, bu bir e, sizin düşüncelerinizle yönlendirebileceğiniz bir rüya gibi diyor bu hayat. İyi düşünün, iyi olun. Kötü düşünürseniz kötüyü çağırmış olursunuz, yönlendirmiş olursunuz. Bunu değişik videolarda zaten söylemiştik. Burada bir kez daha karşımıza çıktı. Geri dönmek istemediğinde ona diyorlar ki hayır, bu bir bütün paket. Tamamlamak zorundasın, sözleşme paketi. Onu diyor bir hız treninde, işte bu Luna Parklardaki o engelli e, şeylerden aşan trenine bindiğiniz zaman inemezsiniz diyor. Bu da öyle bir şey. Hayat da öyle bir şey. E, tabii ondan sonrasında o inanmadığı Tanrı'ya inanmaya ve ahiretin varlığına inanmaya başlıyor. Hepimiz için aslında örnek olabilecek şeyler belki içinde var. Çok kötü sınavlar içinde olanlar için söylüyorum. Özellikle bir önceki videomda da yine bahsettim ağır sınavların. Bu sizin güçlü ruh olmanızdan kaynaklanıyor. Cenab-ı Hak hiç kimseye taşımayacağı bir yükü yüklemiyor. Onun için sabredin. Onun için Rabbinize sığının. Onun için e, kötülüklerden uzak durup iyilik yaparak o yükünüzü hafifletmeye çalışın. Onun için Rabbinizi sevin ve o sevdiğinizle onun emrettiği ibadetlerde buluşun. İbadetleri emredildiği için değil, sevgiliyle buluşmak için bir vesile kılın. Dua etmek de öyle. Elinizi açtığınızda kime dua ediyorsunuz? Kiminle konuşmaya başlıyorsunuz? Rabbinizle. Arada kimse yok. Onun için dua edin. Yani Rabbinizle, o ilahi kaynakla bağlantınızı güçlendirmek ve koparmamak için. Kopardığınız andan itibaren bu dünyada kaybolursunuz. Dünya gerçekten kötü bir aleme dönüştü. Bir şey daha söylüyor Betty. O da ilginç geldiği için nakledeyim. Biz aslında güçlü ruhlar olduğumuz için bu kaotik, negatif enerjinin çok yoğun olduğu zamanı seçmişiz dünyaya gelmek için diyor. Bu da enteresan bir tespit. Bu kadar ağır yüklerin altında, bu kadar zor şartlarda, sevgisizliğin bu kadar yoğun olduğu, biliyorsunuz gündemde bir e, çocuğumuzun e, vahşi bir şekilde katledilmesi var ve çok yakın akrabası tarafından. Buna benzer o kadar vahşi şeyler görüyoruz ki insanın vicdanı almıyor, vicdanı kaldırmıyor. Bu şartlar altında dahi yaşamınızı sürdürebilmek için iyi şeyler düşünüp Rabbinize teması kesmeden yaşamaya çalışmak lazım. Burada bir dini program yapmıyorum. Bunu bazen altta yorumlarda filan değişik şeyler soruyorlar, söylüyorlar da. Burada bir başka din propagandası da yapmıyorum. Ben burada kendi inandığım ve bu deneyimlerden anladığım, bu deneyimlerin puzzle'ı oluşturduğu puzzle'dan çıkardığım iyi yaşam tarzını size anlatmaya çalışıyorum.
Bu geçici dünyada sonsuz yaşam için sermaye biriktirmenin yollarını öğrendiğim kadarıyla size nakletmeye çalışıyorum. Gerisi din hocalarının, bilmem psikologların vesairelerin işi. Ben size şunu söylüyorum. Rabbimiz bizi çok seviyor. Bizimle yaptığı sözleşme uyarınca bizi bu dünyada bir sınavdan geçiriyor. Bilincimizi yükselterek, iyilik yaparak, kötülükten uzak durarak, yani kendimizi iyiye yönlendirerek iyi bir şekilde bu sınavı verirsek sonsuz yaşamda çok iyi şartlarda yaşayan varlıklar olacağız. Sakın kendinizi şöyle kandırmayın. İnsan Cenab-ı Hak tarafından seçilmiş üstün varlıktır, değildir. O ancak insan olabilmiş varlıklar için geçerlidir. Yani insanı kamil dediğimiz. Yoksa yeğenini, çocuğunu öldüren, annesini, babasını boğazlayan, el kadar bebeği, yeni doğmuş bebeği çöpe atan, öbür taraftan gidip yüz binlerce insanı katleden, katledilmesini emreden, hatta daha da basitine inin, sokaktaki korunmasız, masum hayvanları katleden insanlara siz Cenab-ı Hakk'ın en üstün varlığı mı diyeceksiniz? Hayır. Üstün olabilme kapasitesine sahip varlığız biz. O da işte bu az önce söylediğim sınav sürecinden o noktaya gelebilirsek gerçekleşecek. Gelebildiği ölçüde sınav başarmış olacağız. Bunu unutmayın. Rabbim hepimizin sınavlarını hafifletsin. Sınavsız sınav etsin. Bu ne demek sınavsız sınav? Yani başınıza gelecek bir felaket var ama sizin yaptığınız bir iyilik, verdiğiniz bir sadaka, iyi niyet ve iyi davranışınızla mesela rüyada yaşatabiliyor. Bu tarzda e, yani elbette kader değişmez ama kazası değişiyor. O anlamda baktığınız zaman iyilik yapmaya devam edin. Kimin duası sizi kurtaracak bilemezsiniz. Ee, sizin yoldan aldığınız bir taşı kenara koymanız mı? Bir masum hayvana su vermeniz mi? Bir ağacın işte ona zarar veren herhangi bir şeyden kurtarmanız mı? Komşunuz yaşlı bir kadına yardım etmeniz mi? Ya da yaşlı bir adamın kaldığı caddenin bir kenarından diğerine geçmesine yardım etmeniz mi? Neye, hangisinin sizi kurtaracağını bilemezsiniz. Kimin, hangi varlığın Cenab-ı Hakk'ın çok sevgili bir varlığı olduğu, yarattığı olduğu, dolayısıyla ona yaptığınız iyiliğin sizi Cenab-ı Hakk'ın çok sevmesine ve sizden razı olmasına vesile olacağını bilemezsiniz. İyiliğin küçüğü, büyüğü olmaz. İyilik yapmaya devam ederek günümüzün, günlerimizin, bu sayılı nefeslerimizin en güzel şekilde değerlendirdiğimiz bir dönem olmasını diliyorum. Hepimize Rabbim güzellikler nasip etsin ve sınavımızı güzelleştirsin inşallah. Hoşça kalın.